bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin on dört yılları arası Alanya Belediye Başkanlığı yapan turizmci avukat Hasan Sipahioğlu, ALKÜ Özel Danışmanı oldu. Sipahioğlu'nun ALKÜ Rektörü Profesör Doktor Ekrem Kalan'ın Cuma günü imzaladığı atama kararıyla ALKÜ'de özel danışman olduğu bildirildi. Alanya Eski Belediye Başkanı Hasan Sipahioğlu, ALKÜ Rektörü Ekrem Kalan'ın özel danışmanı oldu. Rektör Kalan, kendisine danışmanlık hizmeti verecek Sipahioğlu'nun atanması ile ilgili kararı bir Mayıs Cuma günü imzaladı. Eski Başkan Sipahioğlu bu imza ile birlikte resmen Rektör Kalan'ın özel danışmanı olarak göreve başlamış oldu. Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi'ne Rektör Ekrem Kalan'ın atanmasıyla birlikte önemli görev değişimleri yapıldı. Rektör yardımcıları ve özel kalem müdürlüğünde üst üste atamalar oldu. Son atama ise bu yönüyle dikkat çekti. Alanya Eski Belediye Başkanı Hasan Sipahioğlu'nun hangi alanlarda danışmanlık yapacağı henüz açıklanmadı. Hukukçu kimliği kadar üniversite kuruluş çalışmasındaki deneyimiyle dikkat çeken Sipahioğlu'nun ALKÜ'de ne kadar mesai harcayacağı şimdilik bilinmiyor. Hatırlanacağı gibi Hasan Sipahioğlu görev döneminde AHEP Üniversitesi'nin kuruluşuna öncülük etmişti. Dönemin kurucu mütevelli heyeti ve akademik kadrosu Sipahioğlu'nun görüşleriyle oluşmuş, üniversitenin yapımı ve işletilmesi sürecinde de Sipahioğlu aktif rol almıştı.